Herkese merhaba. Yeni bir yol sohbetiyle birlikteyiz. Bu kez daha önce de çeşitli vesilelerle biraz farklı şekilde anlattığım bir konuya değineceğim. Ama çok ciddi bir formülün içinde bulunduğu bir aslında konu olacak. O yüzden pür dikkat dinlemenizi öneririm. Birkaç ay önce sevdiğim bir dostumla bir aradaydık. Muhabbetimizin konusu yine farkındalıklı yaşam. Onun ilgi alanı olduğu için daha öncesinde de bu öğretiyle ilgili çeşitli dersler almış, süreçlere dahil olmuş. Kendisi de bir takım olumlamalarla sonuçlara ulaşmış. Demiş ki evet, farkındalık böyle bir durum. Bir tanımda bulundu ve dedim ki bu kadar mı olur? Bu bahsettiğiniz hocam dedim, tanım binlerce yıl önce Doğu düşünce sisteminde, Çin evren biliminde ya da ön Türklerin bile yaşam algısında farklı şekillerde tanımlanmış. Sonra yüzlerce yıl önce Anadolu irfanını oluşturan temel köklerin içine zaten serpiştirilmiş. Mezopotamya'nın o derin uygarlıkların henüz belki de üzerinden kabuklarının alınmadığı hallerinde dahi bunlardan bahsedilmiş kitabelerde görüyoruz. Tibet'te var. Düşünün, Tibet'te bu yedi küsür bin yıl öncesinde Niyan olarak anlatılmış. Evde olmak. Birazdan ona kısa bir değineceğim. sekiz yüz yıla yakın dönem öncesinde bu coğrafyada bahsi geçmiş ve yine evin yolunu bulmak, eve giden yolda olmak ya da yolda olmaktan bahsedilmiş. Yine iki bin yıla yakın dönemde Mezopotamya ya da Arap Yarımadası'ndaki kültürde bin beş yüz yıllık bir temele sahip olan İslam'ın da yine köklerinde bu olmuş. Çok benzer bir içeriği farklı sözcüklerle ifade etmişler. Yani doğru yolda olmak, e, hakikate ulaştıran yolda muhafaza olma dileği ya da duası. dört bin yıla yakın yıl olmuş, üç bin dört yüz küsur yıl. Orta Amerika'da Toltekler yine bundan bahsetmiş. Yani sanırım bunu çoğaltsak, dünya medeniyetlerini ve uygarlıklarını incelesek daha birçok benzer işareti görürüz. Çünkü aklın yolu bir, çünkü kalbin yolu bir, çünkü insan bir şekilde hakikate erebilmek için çırpınıp durmuş.
Peki, bakalım nedir bu formül? Hem sağlığın, hem huzurun, hem başarının formülü nedir? Biz buna psikoloji biliminde şahitlik müessesesi diyoruz. Aynı yaklaşımı tasavvuf da sergiliyor. Benzer yaklaşımı az önce söyledim, Çin evren bilimi ifade ediyor. Hatta Kung Fu'da biz gong diyoruz. Öğrencilerim bilir, Kung Fu öğrencilerim, biz herhangi bir antrenman içerisinde arada ki sürekli aslında gong olmalı ama onları alıştırabilmek için gong çalışırdık. Gong ne derdik? Gong şuydu. Her ne yapıyorsanız zihninizin, kalbinizin ve bedeninizin yaptığınız işe bütünsel olarak, bütüncül olarak şahitlik etmesi. Bunun adına ister farkındalık deyin, ister erdemlilik deyin. Her ne terimi kullanırsanız kullanın. Tekrar edelim. İster araç kullanın, ister yemek yapın, ister operatör doktor olun, ameliyat icra edin, ister anne olun, çocuğunuza bakın, ister bir başka alanda çalışın, inşaatta çalışın, İsterseniz emniyet kuvvetlerinde çalışın, İsterseniz sadece motosiklet sürün. Hepsinde aynı durum var. Her ne yapıyorsanız yaptığınız işe yüreğinizle, zihninizle ve bedeninizle o anda bütüncül olarak şahitlik edin. Bu, bu müthiş bir durum. Yaptığınız işe şahit olmak. İşte Tibet dedik ya, Tibetliler buna evde olmak diyor. Nasıl diyorlar biliyor musunuz? Zihnim ve kalbim şimdi burada, bu bedende ve ne yapıyorsam onu gözlüyorlar. Üçü de. Harika değil mi? Bakın, ister ders çalışıyor olun, ister bir kitap okuyor olun, ister birini dinliyor olun. Hani etkin dinleme diyorlar ya. Aslında bu dediklerimizi yapsanız tüm bu modern dünyanın bizden arzu ettiği, beklediği her hususu zaten yerine getirmiş olursunuz. Yani farkındalık. Kısa keseyim. Her ne yapıyorsanız zihninizle, kalbinizle ve bedeninizle o yaptığınız işe bütüncül olarak üçünün de şahit olduğundan emin olun efendim. Birinin şehadeti eksik olursa sorun olma riski çok yükselir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.